Bu mikrofonu 9 senedir elime ilk kez alıyorum. Bizi tanıyanlar bilirler. Bu mikrofonda çok güzel ifadeler kullandığımızı Bingöllülerin tümü bilir. Ne hasretleri bekliyor bu mikrofon. Ne güzel ifadeleri bekliyor. Ne güzel sözleri bekliyor. Ne hasretleri yaşadık. Şu meydanda bu kanalları kazarken içme suyu, yağmur suyu, kanalizasyonu kazarken burada beraber çile çekmiştik, hatırlarsınız hepiniz. Bingöl o 40 yılın hasretini o güzel müjdelerle yaşarken yeni hasretleri de inşallah yine hep birlikte gönül birliğiyle omuz omuza beraber kazanacağız, beraber yarışacağız, beraber yapacağız. Bingöl'ün Allah'ın izniyle eğer bu vekaleti bize verirseniz birlik ve beraberlik içerisinde memleketin bir tek ferdini ayırmadan Bingöl'ün tümünü kucaklayarak Türkiye'de yaşayan, dünyada yaşayan bütün Bingöllülerle irtibat halinde ve Ankara'daki bütün imkanları, ki siz biliyorsunuz o imkanları Serdar Atalay nasıl rahat getirebilir? Bunu geçmişte gördünüz. İnşallah bundan sonra Bingöl'ün geri kalmış bütün hizmetlerini, yani Diyarbakır'a hastaneye gitmek mecburiyetinde kalan vatandaşın bunu çok iyi bilir. Elazığ'a hastasını götürmek zorunda kalan bunu çok iyi bilir. Çocuğu KPSS'de 95 alıp mülakatta elenen abilerimiz, ablalarımız bunu çok iyi bilir. Haksız yere cezaevine atılan, hakkı yenilen KHK'lılar bunu çok iyi bilir. Bingöl'de sızı çeken, acı çeken, sıkıntı çeken ama bir yandan da iktidar nimetlerinden faydalanıp halkı es geçen insanları da Bingöl iyi bilir. İnşallah bu sandıkta ona o dersi de verecek Bingöl, inanıyorum. Aziz hemşehrilerim, bakın bu bir fırsattır. 1950'de Demokrat Parti'yi iktidara getirirken millet yeter, söz milletindir dedi. Ama bugün de o noktaya gelindi. Artık can gırtlağa geldi. Herkes artık tahammül edilemez bir nokta olduğunu görüyor. Ve hasretle 14 Mayıs sabahını bekliyor. İnanıyorum sabah herkes erkenden abdestini alacak, yola düşecek, köyde, kentte, ilçede, merkezde, her yerde gidecek sandığa, eliyle iki sandığa birden oyunu atacak. Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı, Serdar Atalay'ı da milletvekili yapacak, buna inanıyorum.
Ben bu duygularla kardeşiniz olarak 24 saat emrinizde biri olarak Millet İttifakı bileşeni başkanlarımın tümüne teşekkür ediyorum. Saadet Partisi İl Başkanım Fatih Bey, Muhittin Bey, Deva Partisi, Gelecek Partisi İl Başkanım, Deva Partisi İl Başkanlarımız ve diğer bütün Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımız Hasan Bey ve bütün teşkilat mensupları, diğer bütün arkadaşlarımız hepsi gönül birliğiyle çalışıyor, el birliğiyle biz bu işi göğüsleyeceğiz. İnanıyorum biz şu anda anketler de bunu gösteriyor, hiç merak etmeyin. Beni tanıyanlar bilir. Ben çok profesyonel çalışan bir insanım. Şu anki anketlere göre de Bingöl'de 1-1-1 oluyor arkadaşlar. Çok çok rahat olun. Ama biz rehavete kapılmayacağız. Biz o oyumuzu Allah'ın izniyle birinciliğe doğru götürmeye gayret edeceğiz. İnanıyorum Bingöl halkı bugün sizden rey alıp sizi umursamayanlara en güzel şamarı sandıkta atacak ve onlara en güzel dersi verecek. Ben bu vesileyle buraya kadar zahmet edip gelen bütün hemşerilerime, hepinize gönülden selam ve saygılarımı iletiyorum. 24 saat telefonum açıktır. Her zaman emirlerinizi bekliyorum. Selam ve saygılarımı sunuyorum. Ramazanınız, Kadir geceniz ve bayramınız da mübarek olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Sağ olun, var olun.